Miniklere hediye seçmek hem çok keyifli hem de çok önemli bir karar. Özellikle dört ila altı yaş arasındaki çocuklar için hediye seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Hadi gelin birlikte bakalım. Bu yaş grubunda bir hediye sadece eğlenceli değil, aynı zamanda çocuğun gelişimini de desteklemeli. O yüzden ilk ve en önemli kuralımız güvenlik. Seçtiğiniz oyuncağın küçük parçalar içermediğinden ve toksik madde testlerinden geçtiğinden emin olun. İkinci kuralımız yaşa uygunluk. Kutu üzerindeki yaş uyarılarına mutlaka göz atın çünkü bu uyarılar boşuna değil. Üçüncüsü, hediyenin gelişim alanlarına katkısı. Problem çözme, el becerisi, hayal gücü veya sosyal becerileri destekleyen oyuncaklar harika seçenekler. Dördüncü kuralımız ise aşırı uyarandan kaçınmak. Çok ışıklı, çok sesli oyuncaklar çocuklarda dikkat dağınıklığına yol açabilir. Son olarak beşinci kural, açık uçlu oyuncakları tercih edin. Legolar, bloklar, kuklalar gibi yaratıcılığı besleyen hediyeler çok daha kalıcı ve faydalıdır. Unutmayın, doğru hediye bir çocuğun gelişim yolculuğuna eşlik eder. Yapacağınız küçük bir seçim onun dünyasında büyük bir etki yaratabilir. Daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.